Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda arkadaşlar yine Knight Online'dayız. Diez'deyiz. Bugün birçok kişi görev sıfırlama bekliyordu. Daha önce duyurmuştuk 3-4 gün önce videoyla. Ki duyuruyu da zaten NTT'nin siteden duyurulardan almıştık. 1 Temmuz'da sıfırlanacağını söylemişlerdi. Sonrasında dün oyun içerisinde not geçtiler ama duymayanlar olmuş ki halen o videonun altına soran arkadaşlar oluyor. Görev sıfırlama gelmedi ne oldu falan diyerekten. Görev sıfırlamayı 15 Temmuz'a ertelemişler arkadaşlar. 1+1 etkinliği bugün gelmiş. Ya yanlış açıkladılar o gün ya da yanlış öğrendiler bilmiyorum ama şu an için yeni gelen patch ile görev sıfırlama gelmedi. 15 Temmuz'a ertelendi görev sıfırlama, öyle yazıyor sitede. Görev sıfırlama yerine şu an gelen 1+1 level etkinliği var. Tekli levellerde 1+1'i bilmeyenler için kısaca bahsedeyim. Leveliniz 1 iken 0 çar açtınız. Gittiniz 2 solucan kestiniz. Normalde 2 level olmanız gerekiyorken 2 olmuyorsunuz. 1 levelden direkt 3'e atlıyorsunuz. 3 levelden 5'e, 5'ten 7'ye bu şekilde arkadaşlar. Yani tekli sayılardan 2-2 level atlayıp gidiyorsunuz. 3'ten 5, 5'ten 7 o şekilde gidiyorsunuz. En son 77'den 79'a gelebiliyorsunuz ve sonrasında yok. Yani 79'dan sonra normal kasmaya devam edebiliyorsunuz. 1+1 etkinliği bu. 1+1 etkinliğinin yanı sıra 15 Temmuz'da da görev sıfırlama geleceğini eğer tarih bir daha değişmezse söylediler. Şimdi yeni gelen güncellemede neler yapılmış bunları da bir üstünden geçelim. İlk olarak arkadaşlar Reverse Life ve Sweet Kiss debuff efektleri herhangi bir buff, HP buff yeteneği yoksa aktif hale gelmemektedir deniyor. Genie ayarları düzeltilmiş, kaydetmeme sorunu. Genie'de çoklu yaratık seçimi yapıldığı zaman ilk seçilen yaratığa saldırı yapma sorunu düzeltilmiş. Klasik hatalar oyunda olabilecek. Minerva ve günlük şans etkinlikleri sona ermiş diyor. Bu Asset NPC'si Moradon'daki 10'dakiler sona ermiş. Yine 10 EPC'de yeni gelenler var. Pathos Glow ve üçlü SC buff etkinliği Asset'te başlamıştır diyor. Bunlar artık döngüye girdi biliyorsunuz. Biri kalkıyor biri geliyor gibi sürekli değişiyor. Şu an mesela 2 adet 30 günlük Pathos Glow 60 M Noah'tan satılıyormuş ki bunlar da şurada görüyorsunuz resimde zaten şu an %4 atak artışı veriyor iki elden. Eğer ki imkanınız varsa alabiliyorsanız alın. Kullanmak istiyorsanız tabi. Yine 2200 buff ve 380 AC SC'si 2 paket 30'arlı olmak üzere yani 30 30 60. 60 M Noah'tan satılıyor birer deste olmak kaydıyla. Yine yanına bunun atak SC'de isterseniz 75M 15M farklı. Pazarda atak SC'lerin fiyatı düşecektir. Gereksiz şişmişti. 30'lu atak SC 40M'di. Bunlar tahminim artık 20-25M'lere düşebilir veya satmayabilirler. Bilmiyorum. 1+1 etkinliği başlamıştır. Bahsettiğimiz olay detaylarına geleceğiz. Artı 3 NP etkinliği başlamıştır ve en önemli kısmı bu yeni gelen patch'in. Yeni sunucularda CSV etkinliği gelmiş artık arkadaşlar. Yani bu da şunu belirtiyor. CSV eklendiyse yavaştan UTC Scroll'da peyderpey gelecektir diye tahmin ediyorum. Yeni sunucular çünkü artık yenilikten çıktı. 2-3 sene oldu. Yeni sunucular diyerekten Altar, Sirius, Vega bu arada kastedilen. Onlar da CSV katılım ücreti 10M olarak da belirtilmiş. Yine Castellan zindanına giriş yapılamayacak denmiş. Şu an için CSV etkinliği başlamış. Onu belirtelim. Gelelim şuradan Diğer 1+1 etkinliğine. 1+1 işte anlatmış vesaire vesaire demiş. Zaten bahsetmiştik ama 77'ye kadar 1, 3, 5 gibi levellerde direkt 2 level alacaksınız. 1'den 3'e, 3'ten 5'e gibi. Sonrasında da 79'da finish olacak. Bugün başlıyor. 1.07.2021'de başlayıp 29.07'ye kadar geçerli. Yani hem görev sıfırlamaya kadar 14-15 gün hem de görev sıfırlamadan sonra yine bir 14 gün zamanınız var. Rahat rahat kasabilirsiniz. Son 2 gün kala hani gelen görev sıfırlama diye duyurulan çok saçma olmuştu. Millet kızmıştı. Bu sefer 14 gün süre var arkadaşlar görev sıfırlamaya ve level atlama etkinliği de bir ay faydalanabilirsiniz eğer ki kasacaksanız. Tekrardan yeni videolarda görüşmek üzere diyelim arkadaşlar. Yorumlarınızı bırakabilirsiniz videomuzun altına. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.